Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi yazdığım birkaç hikaye vardı. Onları okudum. Bir tanesini okuyacağım.
Onlardan birini okuyacağız.
Evet.
Arkadaşlar Eylül'ün denemeleri var. Tabii çok ilk etapları olduğu için
Evet. Birazcık güzel yazılmayabilirim ama ilerlerde çok iyi yazacağıma eminim.
bence başarılı olsun. İlk yazım için çok iyisin Eylül. Bence başarılısın.
Tamam, ben o zaman okuyayım.
Devamlarını da bekliyoruz muhakkak. Güzel hikayeler bekliyoruz senden.
Tamam.
Şimdi okuyacağın hikaye belli mi?
Evet.
Tamam. Öyleyse akışına bırakıyoruz.
Şimdi.
Sen okumaya başlayabilirsin. Tamam. Hadi bakalım, dinliyoruz seni.
Tamam.
Ayrıca ortamımız da güzel oldu biliyorsun. Çok güzel bir ortamda okuyoruz.
<laughs>
Hadi bakalım, dinliyoruz seni.
Buruşuk. Bir varmış, bir yokmuş. Ali diye biri varmış. Ali bir sabah erkenden kalkmış ve çok heyecanlıymış. Ailesi kalktıktan sonra herkese söylenmeye başlamış. Anne, baba diyerek heyecanlı bir şekilde ne zaman gideceğiz diye sormuş. Bu arada köpek almaya gideceklermiş. Annesi yemek yedikten sonra gideceğiz demiş. Ve en sonunda vakit gelmiş. Ali yolda bir sürü köpek görmüş. Onlara bakarken zaman akıp geçmiş. Ve geçmiş. Ve Ali çok buruşuk bir köpek görmüş ve onu çok sevmiş. Onu almışlar. Ali köpeğin adını Buruşuk koymuş. Çünkü dediğim gibi çok buruşukmuş. Ali ona çok iyi bakmış. Ve bu masal da burada bitmiş.
Hmm.
Kısa bir hikayeydi birazcık ama.
Çok güzeldi. Köpeğimizin adı Buruşuk. Neden? Buruşuk olduğu için değil mi? Çok tatlılar onlar.
Böyle yani arkadaşlar, buruşuk yani şey böyle çok kıvırcık tüyleri olan yani.
Çok tatlı oluyorlar. Ali ona güzelce bakmış diyorsun, doğru mu? Tamam. Bence çok başarılı olmuş.
Böyle
Yeni hikayelerini de bekliyoruz artık.
ben bir tane daha yazmıştım ama onu diğer serilerde okudum.
Diğer videomuzda inşallah diğer hikayelerimizi okumaya başlayacağız inşallah. Yeni bir seri oluşturacağız bununla alakalı.
Evet. Hı hı.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Çok güzel okudun ayrıca. Aferin sana. Var mı söylemek istediğin bir şeyler?
Evet arkadaşlar, okuduğumu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ama her şartta abone oldum.
Tabii ki.
Tamam.
Arkadaşlar yeni hikayelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.
Görüşürüz. Bye.